Evet, herkese merhaba. Polip nedeniyle, endometrial polip nedeniyle operatif histeroskopi yapıyoruz hastamıza. Rahim ağzında darlık vardı. Onu geçtik ve kamerayı içeri, rahim içine yerleştirdik. Şimdi ekrana dönelim. Bakın burada polip yüzer halde gözüküyor. Bir et parçası %1 üstünde kötü hücre gözüküyor. %99 iyi huyludur ama kanama yapabilir. Bebeğin tutulmasını engelleyebilir. Bunu kökünden almayı hedefliyoruz. Etrafı inceliyoruz. Bakın şu arkada tüpler var. Tüplere giden kanal var. Sağ tüpe. Ondan sonra rahim boşluğunda ilerlediğimizde şu sol tarafta da diğer kanalı görüyoruz. Sol tüpe giden kanal. Evet. Genel olarak bakın polip burada net bir şekilde gözüküyor. Rahim boşluğunu gördük. Şimdi işlemimize başlayacağız. Bunu keselim. Polipimiz iki taneydi. Bir tanesini şurada kökünü ayırdık. Şu an sallanıyor. Diğeri şurada. Bunun köküne doğru müdahale ediyoruz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi şeyi ayırdık. Şimdi bunu tutacağız, çekeceğiz, çıkaracağız. Şu an boşlukta şu an serbest sallanıyor. Evet. Diğer şeyini de serbestleştirelim ama sonra da tutup çekeriz. Tamam, forceps alayım.
Tutayım mı?